Merhaba, ben diyetisyen Ayca. Bugün size greyfurtla ilgili A'dan Z'ye tüm bilgileri aktaracağım. Öncelikle greyfurtun besin değerinden bahsetmek istiyorum. yüz gram greyfurtta, ki bu yaklaşık bir orta boy greyfurtun yarısına tekabül ediyor, kırk iki kalori bulunmakta. Ayrıca on gram karbonhidrat, sıfır nokta yedi gram protein, bir nokta altı gram lif, bu oran bizim için çok önemli, yüz otuz beş miligram potasyum ve otuz bir miligram da C vitamini bulunmakta. Bu C vitamini de turunçgiller arasında en yüksek orana sahip. Bunlarla da sınırlı değil. A vitamini, E vitamini, K vitamini, B bir, B iki, B üç, B beş ve B dokuz vitaminleri bulunuyor. Minerallerden magnezyum, selenyum yönünden zengin. Başka mı? Beta karoten, hesperidin, naringenin, antioksidanları yönünden de zengin. Ayrıca pektin içeriği de oldukça yüksek. Greyfurt, güneş ışığından uzak, serin ve kuru bir yerde saklanmalı. Meyveyi satın alırken de olgunlaşmış olmasına özen göstermelisiniz. Peki bunu nasıl anlayacaksınız? Sarı bir kabuk greyfurtun olgunlaştığını gösterir. Meyveyi satın aldıktan sonra bir hafta boyunca oda sıcaklığında muhafaza edebilirsiniz. Bağışıklık sistemini kuvvetlendirir. Özellikle pandemi döneminde bağışıklığın bizim için önemini bir kez daha anladık. Bulaşıcı hastalıklara karşı koruyan greyfurt aynı zamanda gribal enfeksiyonlardaki semptomları düşürür. Özellikle ateş düşürme etkisine sahiptir. Kansere karşı koruyucudur. Greyfurtun içerisinde yer alan C vitamini ve likopen hasarlı hücreleri onarır. Kanser gelişimini ve çoğalmasını önler. Yapılan araştırmalarla özellikle özefagus, mide, akciğer, bağırsak, prostat ve meme kanserlerinin ilerlemesini engellediği ispatlanmıştır. İnsülin direncini azaltır ve bu sayede tip iki diyabeti önler. Böbrek taşı riskini azaltır. İçerisinde bulunan sitrik asit idrarın pH'ını ve hacmini arttırdığı için böbrek taşı riskini azaltmış olur. Sindirimi ve hazmı kolaylaştırır. Greyfurtun içerisinde yer alan naringin sindirim sürecini hızlandırır. Ayrıca sindirim sularını düzenlediği için hazmı da kolaylaştırır.
Lifli yapısı ve sulu yapısı da konstipasyonu yani kabızlığı engeller. Kilo kaybı ve iştah kontrolünü kolaylaştırır. Greyfurt en düşük kalorili meyvelerden bir tanesidir. Ayrıca içerdiği yüzde doksan bir oranında suyla günlük sıvı ihtiyacımıza destek olur. Tabii ki suyun yerini tutmayacaktır. Ama bu desteği de hafife alamayız. Lif oranı bakımından oldukça zengindir. Ayrıca en önemli konu açlık hissini bastıran koleksistokin hormonunu harekete geçirir. Jet lag sendromunu giderir. Bu sendromu daha önce duymamış olabilirsiniz. Size şöyle açıklayayım. Vücudumuzun belirli bir düzeni var. Ne zaman uyanacağımız, ürettiğimiz hormonlar, bunların hepsi sirkadiyen ritme bağlı. Ve bu ritim yaşadığımız yerin yerel saatine göre ayarlanmış durumda. Bu sendrom genelde uzun süreli uçuşlar sonrası görülüyor. İndiğimiz zaman vücudumuzun biyolojik saati indiğimiz yerin yerel saatine uymadığı zaman yorgunluk, halsizlik, sindirim sorunları yaşayabiliyoruz. Ve bu sorunlara greyfurt çok iyi geliyor. Bunlarla da kalmadı. Yorgunluk, halsizlik, depresyon ve strese iyi gelir. Göz sağlığını destekler. Astım için de oldukça faydalıdır. Ayrıca artritle de mücadele eder. Daha ne olsun? Buraya kadar greyfurt'un pek çok yararından bahsettim. Ama gıdalar arasında en çok dikkat edilmesi gereken meyve greyfurt'tur. İşte onun için bu videoyu sizler için çektim. Peki greyfurt bu kadar masum mu? Ya da greyfurt'u bol bol tüketmek iyi midir? Greyfurt'u kimler tüketebilir? Greyfurt'un zararları var mıdır? Greyfurt ölüme yol açabilir mi? Size bu meyveyi sık sık tüketin demiyorum. Hiç tüketmeyin de demiyorum. Her zaman olduğu gibi bizim için porsiyon miktarı çok önemli.
Gereğinden fazla tüketilen greyfurtun zararlarından sizlere bahsetmek isterim. Kadınlarda meme kanserini tetikleyebilir. Normal kalp ritminizi bozabilir. İçerdiği sitrik asitten dolayı diş minesini erozyona uğratabilir. Reflü hastaları, aman dikkat! Özellikle sizler için söylüyorum. Yüksek asidik olduğu için midenizde ekşime ve iritasyona sebep olabilir. Böbrek hastalarının da dikkat etmesinde fayda var. Böbrekler biriken potasyumu atamadığı zaman bizler için istenmeyen durumlara yol açabilir ve bu ölümcül de olabilir. Böbrek yetmezliğinde kesinlikle önermiyorum. Buraya kadar anlattıklarım sağlıklı insanlar için tavsiyelerdi. Peki kronik bir hastalığınız varsa ve birazdan belirteceğim ilaçları, daha doğrusu ticari isimlerini burada söylemem doğru olmaz ama etken maddelerini birazdan belirteceğim. Bu söylediğim ilaçları kullanıyorsanız greyfurt tüketmenizi asla tavsiye etmem. Bazı kalp ilaçlarıyla beraber alındığında, ki bunları şu an ekranda görüyorsunuz, biyoyararlılığı arttırır ve tansiyon düşmesine sebep olur. Bazı antibiyotiklerle birlikte alındığında kardiyovasküler semptom riski artar. Ayrıca kardiyak ritim bozukluğu da görülür. Antihistaminik yani alerji ilaçlarıyla beraber kullanıldığında etkisini azaltır ve tedavi sürecini uzatır. Ayrıca kalp ritim bozukluğuna da neden olabilir. Hormon ilaçlarıyla beraber alındığında da etkisi azalır ve tedavi süreci yine uzar. Epilepsi gibi rahatsızlıklarda kullanılan antikonvülsan ilaçlarla alındığında ilacın toksik etkisini artırarak yan etkilerin ortaya çıkmasına sebep olur. Bazı antidepresanlarla kullanıldığında ilacın yan etkisini arttırarak uzamış sedasyona, sersemliğe, halsizliğe ve bu gibi yan etkilerin artmasına sebep olabilir. Hatta bu etkilerden kalp ritim bozukluğu ölümcül sonuçlar doğurabilir.
Bazı kolesterol ilaçlarıyla beraber kullanıldığında kandaki serum seviyelerini artırır ve bu yüzden toksik etkilerin ortaya çıkmasına neden olur. Astım ilaçlarıyla beraber kullanıldığında istenmeyen etkilerini arttırır. Kalp ritim bozukluğuna neden olabilir. Gelelim en önemlisine. Burada bir sürü ünlem koyuyorum size. Çünkü bazı kan sulandırıcılarla birlikte kullanıldığında ölüme yol açıyor. Bu kan sulandırıcılara antikoagülan ilaçlar diyoruz. Ve ekranda şu an görüyorsunuz. Aman dikkat! Eğer bunlardan birini kullanıyorsanız greyfurt'u asla tüketmemeniz gerekiyor. Etkileşimi kişiden kişiye, kullandığınız ilaca, ilacın miktarına ve tükettiğiniz greyfurt miktarına bağlı olarak değişecektir. Ama size şunu söyleyebilirim. Bir orta boy greyfurt ya da bir bardak greyfurt suyu ilacın kandaki seviyelerini değiştirmek için yeterlidir. Peki bu greyfurtları ilaçlarla beraber almayacağım ama ne zaman, kaç saat içerisinde tüketebilirim diye soracak olursanız size maalesef şunu söylemeliyim. Greyfurt'u tükettikten otuz dakika sonra etkisi başlıyor ve bu etki üç güne kadar devam ediyor. Ve siz kullandığınız ilaçları aksatamayacağınıza göre greyfurt'u herhangi bir zaman diliminde tüketmeniz mümkün görünmüyor.